Ankara'dan sesleniyoruz sizlere. Özellikle şıklığına önem veren tüm hanımları ekran başına almak isterim. Neden mi? Siz değerli izleyicilerimiz için Ankara'da şıklığın tek adresindeyiz ve bizlere kim eşlik edecek? Cemre Bürücü efendim. Buyurun kendisini dinliyoruz. Öncelikle merhabalar ee, Cemre Hanım, bizlere zaman ayırdığınız için çok teşekkür ediyoruz. Programımıza da hoş geldiniz diyoruz.
Hoş buldum. Nasılsınız?
Çok teşekkürler efendim. Sizleri sormalı.
Teşekkürler. Bizler deyiz. Hoş geldiniz tekrardan.
Hoş bulduk. Şimdi Ankara'daki tüm bayanları ekran başına almak istiyoruz dedik ve şu an ekranları başında bizi izliyorlar. Ekranda da görmüş oldukları gibi burada e, birbirinden şık ürünler var. Gerçekten göz dolduran. Bunların hakkında, hepsi hakkında bilgi alacağım ama önce ben sizleri tanımak istiyorum. Cemre Bürücü kimdir? E, ne zamandan beri faaliyettedir? Tekstile ne zaman girmiştir? Bu kadar canlı bir işletmeyi e, ayakta tutmak nasıl bir duygu? Siz de canlı bir hanımsınız gerçi ama biraz sizleri tanıyalım.
Tabii ki de. Benim ismim Cemre Bürücü. yirmi üç yaşındayım. Ee, ablamla beraber ortak bir şekilde başladık bu işe. Bir yıldır tekstil işinde uğraşıyoruz. Kendimizden ödünlenerek, e, bu işe adım attık. E, şıklığın tek adresi bizim logomuzdur. Şıklığı seven hanımları buraya bekleriz.
Çok güzel. Şimdi gelelim ürünlerinize. Burada kaç çeşit ürün var? Kimlere göre ürünler satıyorsunuz? E, bu, öncelikle ürünlere gelelim biz. Burada ne çeşit ürünler var?
Tasarım kıyafetler satıyoruz biz. Üretimi tek olan kıyafetler ve giyinişine gerçekten önem veren, tasarımı seven hanımları bekliyoruz.
Peki gelelim tasarım deyince şimdi e, birçok çeşit tasarım var. E, hepsi de gerçekten birbirinden özel parçalar. E, bu parçaları öncelikle nerelerden temin ediyorsunuz? Nasıl buluyorsunuz? Çünkü çeşitlilik çok fazla burada. Hani tasarım deyince birkaç tane değil ama e, burada gerçekten çok fazla ürün çeşidi var. Ürün gamınız e, çok geniş. Bu anlamda neler söyleyeceksiniz?
Ürünlerimizin hepsini tek tek ayrı ayrı noktalardan topluyoruz. Tabii ilk önce araştırmamız gerekiyor. Yani her yerden, her noktadan tasarım kıyafetler alınmıyor sonuçta. Tek tek araştıra araştıra buluyoruz, sizlere sunuyoruz.
Peki e, tasarım ürünleri e, burada tercih edecek e, müşteri potansiyeli ne diyeceğim ama burada sadece tasarım değil, her tarzda ürün bulmak mümkün. Hani tek sınıflandırmamak lazım, onu söyleyelim. Çok geniş çeşitlilik var. Kimlere hitap ediyorsunuz?
Her kesime uygun bizim kıyafetlerimiz, e, gerçekten. E, ilk önce tasarım kıyafetlerle başladık biz bu işe. Daha sonradan, e, çeşidimizi çoğalttık. Her kesime, her yaşa, herkese uyabiliyor bizim kıyafetlerimiz.
Peki, eee, son zamanlarda beden problemi yaşayan hanımlarımız çok var ki yeni jenerasyon da zaten öyle. Bazen kıyafet bulmakta zorlanıyoruz. Çok zayıf ya da, eee, biraz fazla kilolarımız olabilir diyoruz efendim. Eee, her aradığımızı bulabiliyor muyuz burada?
Her beden mevcuttur. Zayıflara da, e, kilolu bayanlara da hepsine her şekilde kıyafetimiz mevcuttur.
Aynı zamanda likralı kıyafetlerimiz de var. Hani birkaç bedende onu kendimize göre büyütebiliyoruz.
<laughs> Var, büyük beden kıyafetlerimiz de var. Hepsi tasarımdır ayrıca.
Peki şuna değinmek istiyorum. Modayı yakından mı takip etmemiz gerekiyor?
Kesinlikle modayı yakından takip etmeniz gerekiyor.
Peki, eee, son olarak şunu sormak istiyorum. Şu an, eee, bulunduğunuz konum itibariyle size ulaşıyorlar ama ulaşamayanlar ne yapıyor?
Ulaşamayanlara internetten sipariş yapıyoruz.
Son olarak şu an bizleri izleyen Anlat Bakalım Türkiye izleyicilerine ve Ankara'ya buradan neler söylemek istersiniz?
Şıklığın tek adresi burası. Şık giyinmek isteyenleri, tasarım kıyafet giyinmek isteyenleri buraya bekliyoruz.
Efendim Cemre Bürücü'yü dinledik. Siz değerli izleyicilerimiz için şıklığına önem veren tüm hanımlarımızı parmaklarınızın ucunda diyerek yönlendiriyoruz efendim. Ve yolculuğumuza kaldığımız yerden devam edeceğiz. Şıklığın tek adresinden şimdilik bu kadar diyoruz. Hoşça kalın.